Haberler kötü Rıza Baba. Nadir tutuksuz yargılanmak üzere serbest.
Ne? Ne diyorsun Hakan? Nasıl olur bu?
Ne olmuş baba?
Nadir'i serbest bırakmışlar.
Ne?
Nasıl ya?
Allah kahretsin böyle işi ya.
Nasıl oldu biz de anlamadık baba. Avukatları çok sıkı bastırdı. Güya bulduğumuz finansal kayıtlar belge niteliğinde değilmiş. Ha, bir de Nadir'in kaçma şüphesi yokmuş. Nasıl yok onu da anlamadık.
Anlaşıldı, tamam. Adam pahalı avukatları sayesinde serbest kaldı. Savcı yeterli belge yok demiş.
Hayır, daha ne yapacağız? Herifin tüm pis işlerini deşifre ettik.
Beni sinir bastı baba. Hava alacağım biraz.
Bak keyfine bak.
Herif yüzümüze sırıta sırıta önümüzden geçip gidiyor. Hiçbir şey yapamıyoruz. Ya abi biz niye uğraştık ki bu kadar?
Konuşturma beni. Bir başlarsam susturamaz kimse. Başımıza iş almadan gidelim şuradan.
Bu nasıl bir şans ya? İkidir direkten dönüyor herif.
Ne yapacağız yani? Tamam kapattık, bitti mi dosya?
Tabii ki hayır. Ne yapacağımızı söyleyeyim. Öncelikle yıkılmadan dimdik duracağız. Moral bozukluğu, böyle sıkıntı falan yok, tamam mı? İkinize de diyorum, asmayın böyle suratınızı. Nadir öyle ya da böyle tutuklanacak. Bizim önceliğimiz onun kaçmasını engellemek.
Yani adamı İstanbul'da tutmakla başlayacağız. Davanın savcısını arıyorum. Onu ikna edersek davanın hakiminden çıkış yasağı aldırabiliriz.
İyi, güzel, söyle.
Alo.
Hadi bakalım. Hadi,
Polis. Kolay gelsin birader.
Eyvallah, sağ olun.
Buyurun.
Beyler buraya bakın bir. Bırakın oyunu. Üst sokakta oturan Naciye'yi tanıyan var mı?
Evet, tanırız, biliriz.
Evet.
En son ne zaman gördünüz bu kadını?
Vallahi birkaç gündür görmedik.
Ben de görmedim komiserim.
Kesin Kudret bir şey yapmıştır kadına.
Kudret'in kadını dövdüğünü biliyorsunuz yani.
Bilmeyen yok ki. Kaç kere uyardık adamı. Hatta dövdük bile. Ama laf dinlemiyor ki. Uyuşturucudan beyni yanmış.
Bu Kudret ne iş yapar? Nerede buluruz?
İşsiz müptezelin teki komiserim. Mahallenin sonunda eski bir bina var. Orada takılır kendisi gibi müptezellerle.
Sağ olun, sağ olun.
Eyvallah.
Ne biçim bir yer burası ya?
Dikkat edin, hem ne yapacağı belli olmaz bunların.
Kudret'i tanıyor musunuz beyler?
Defol lan.
Uçmuş bunlar.
Bilinen yere ekip gönderin. Dallama toplayacağız. Etrafa bir bakalım.
Ben arkaya bakıyorum.
Bakın bakalım. Gördünüz mü bu adamı?
Yok, yok görmedim. görmedim. Yok görmedim. Görsem de söylemem zaten.
Peki. Hı hı.
Arka taraf temiz. Yok bir şey. Aa,
Şşş, dur!
Rahat bırakın lan beni, rahat bırakın!
Ya bırak, bırak!
Rahat bırakın dedim beni!
Bıraksana!
Gebertirim! Yaklaşmayın lan!
Bırak kızı, bırak!
Bırak!
Sıkarım yoksa bırak!
Rahat bırakın beni!
Bırak kızı! Bırak! Bırak dedim.
Geç, geç!
Bahar iyi misin?
Bırak!
İyiyim, iyiyim.
Dur!
Bırak! Tamam.
Geç, geç, geç! Anlat bakalım Kudret. Ne yaptın Naciye'ye?
Bir şey yapmadım.
Bak, salağa yatmaya çalışıyorsan boşuna o kıt aklını yorma Kudret. Kadının cesedini nereye attın?
Ne cesedi ya? Öldürmedim ben kimseyi.
Lan salak salak konuşma. Naciye'nin evine girmişsin. Kadını dövmüşsün.
Evet, öyle bir şey oldu.
Evde kan izleri bulduk. Öldürmüşsün işte kadını.
Öldürmedim diyorum size. Kriz geldi o kadar. Gözüm döndü.
Birkaç saat önce de gözün dönmüştü Kudret. Boğuyordun beni.
Ben mi? Harbiden hatırlamıyorum ya.
Lan yeter. Onu hatırlamıyorum, bunu yapmadım. Boşuna mı getirdik lan seni buraya?
Bana saldırdığını hatırlamadığını söylüyorsun. Belki Naciye'yi de öldürdün, onu da hatırlamıyorsun. Olamaz mı?
Ya dediğim gibi sadece krizdi o. İkimiz de ayıktık. Birkaç defa vurdum o kadar.
Parayı alıp uyuşturucu mu aldın?
Yok, parayı bulamadım. Sonra çıktım evden.
Sen öldürmediysen nerede bu kadın?
Bulurum onu ben.
Nasıl?
Telefonumu verseniz yeter.
Kudret, hiç güvenilecek bir tipin yok. Ne yapacaksın telefonu?
Verin telefonu, bulayım Naciye'yi işte.
Kudret, akıllı ol. Bak burada bu kadar polis var. Ters bir şey yapma.
Rahat olun. Bana bırakın siz.
Evet, oturun, oturun, oturun. Hazır mıyız?
Hazırız müdürüm.
Al. Ara hadi.
Alo. Neredesin sen?
Şimdi mi aklına geldim?
Nerede olduğunu söylesene lan sen.
Sana ne be? Git işine.
Naciye. Kapattı.
Duyduk, duyduk beceriksiz herif.
Yaşıyor yani Naciye.
Gidin alın kadını da öğrenelim bakalım çocuğu niye terk etmiş. Hadi.
Ee, ben de gideyim artık.
Hayırdır Kudret, nereye?
E, yardım ettim size o kadar ya. Daha ne yapayım?
Otur lan, otur. Otur.
Ya geri zekalı bir de yardım ettim diyor ya utanmadan.
Uyuşturucu var. Polise saldırma var. Seni serbest bırakacağımızı mı sandın hakikaten ya?
Ya hatırlamıyorum dedim size ya.
Hatırlatırız Kudret, hatırlatırız. Şimdi kalk. Kalk. Geç.
Ya bir daha götür beni, olur mu hayatım?
Emin miyiz burası olduğuna?
Sinyal buradan geliyor.
Beş numaraya çıkabilirsiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun.
Naciye Bayram burada mı?
Bilmem.
Ne demek bilmem oğlum? Senin kayıt defterin bir şeyin yok mu? Çıkar.
Var da öyle pek kullanmıyoruz.
Bu kadın.
Ha, iki üç gündür burada zaten. İki numarada.
Her yeri kontrol edelim arkadaşlar, hadi. Naciye aç kapıyı polis.
Aç kapıyı.
Polis mi?
Aç kapıyı.
Ne istiyorsunuz benden?
Aç kapıyı yoksa kıracağız.
Gidin buradan. Çekilin. Gidin. Ah! Gidin. Çekilin.
Tamam dur.
Gidin dedim.
Tamam.
Bırak.
Tamam.
Bırak. Çekil dedim.
Otur.
Ne istiyorsunuz benden?
Rahat dur.
Ya oğlu sokaklarda yatıyor Naciye.
Ne yapayım görmüyor musunuz? Kendime yetemiyorum. Ona nasıl bakayım?
Ezgi, Ezgi.
Tamam.
Geç.
Tamam, sakin, tamam.
Bunlar için mi yani? Bunları oğlundan çok mu seviyorsun?
Ben Selim'e bakamam. Gitsin benden uzakta yaşasın. Onun için daha iyi.
Merkezde konuşacağız bunları. Hadi yürü.
Ahlak büroya bildiriyorum abi. Bir baksınlar buraya.
Baksınlar baksınlar. İyice arasınlar her yeri.
Tamam abi.
Hadi.
Senin yüzünden kaçıracağız haberi ya. Hadi yürü.
Yürüyorum işte, daha ne yapayım?
Daha hızlı yürüsen. İleride sol dönünce varacağız zaten. Hazırla sen kamerayı yavaştan. Selam.
Nasıl gidiyor?
İyi ne olsun. Haber kovalıyoruz.
Kolay gelsin. Akşam seni görür müyüm?
Bu akşam mı?
Oyun bozanlık yapma lütfen. Bak senden ayrı bir gece bile geçirmek istemiyorum artık.
Evde durumlar biraz karışık.
Hadi kırma beni hadi. Bak aklımda çok güzel bir film var. Hem onu izleriz.
Of Tarık, sana hayır diyemiyorum. Kıramıyorum seni.
Yani geliyorsun.
Tamam, geleceğim.
Oh be. Hele şükür ikna oldun. Akşam görüşürüz o zaman ha?
Görüşürüz.
Hadi Zeliha, bana diyorsun kendin gelmiyorsun.
Ne diyorsun ya?
Çabuk.
Ulan şeytan tüyü var sende ha.
E olsun o kadar be.
Oğluna kavuşmak istiyor musun Naciye?
Evet.
Çok mu istiyorsun?
Hem de her şeyden çok istiyorum.
Peki ya bağımlılığın? O ne olacak?
Bırakacağım, söz veriyorum. Yemin ediyorum bırakacağım. Tek bir isteğim var. Oğlumdan beni ayırmayın ne olur.
Maalesef ayırmak zorundayız. Oğlun Selim yetiştirme yurduna yerleşecek.
Sen de tedaviye yatacaksın.
Yapmayın ne olur. Beni evladımdan ayırmayın ne olur.
Evladının iyiliğini senden daha çok düşünüyoruz, merak etme.
Sen iyileşene kadar Selim'e devlet bakacak. Belki altı ay, belki bir yıl. Ne zaman iyileşirsen, o zaman analık hakkını geri alırsın. Ama şu halinle sana çocuk emanet edemem.
Temizleneceğim, söz veriyorum. İyileşeceğim.
Göreceğiz.
Ezgi'nin görüntülerini sildin değil mi?
Sildim abi sildim, merak etme.
Evet. Ne durumdayız çocuklar?
Şu Nadir'in ofisinden çıkan belgeleri kurcalıyoruz.
Belki suç teşkil eden başka bir detay yakalarız dedik.
Pardon. Müsaitseniz bir şey söylemek istiyorum.
Tabii Nadia gel.
Sen burada mıydın ya?
Aşağıda bir oda ayarladık. Oradan çalışıyor.
Peki Almanya'daki amirlerin bu duruma ne diyor?
Şu an izin kullanıyorum. Ben size sıkıntı olmayacaksa bir süre daha burada kalıp çalışmak isterim.
Ofiste çalışmanın bir sakıncası yok tabii de. Ancak Operasyonlara girmenden pek hoşnut değilim.
Haklısınız. Başıma bir şey gelirse uluslararası kriz çıkar. Siz sorumlu olursunuz.
Doğru söyledin. İşte bu yüzden de kendine çok dikkat etmelisin.
Merak etmeyin, size yük olmayacağım.
Tamam.
Evet. Ne buldun göster bakalım.
Kurye bir güvenlik kamerasına yakalanmış. Üstelik yanında Bülent var.
Nadir'in bir numarası olan Bülent mi?
Evet abi, ta kendisi.
Peki neresi burası?
Silah sevkiyatını yaptıkları depo.
Peki bu adamın kurye olduğuna emin misiniz?
Evet, eminim.
İyi de daha önceki videolarda adamın kafasında kask vardı. Nasıl eminsin?
Bakın bir şey daha göstereyim. Aynı ayakkabı giyiyor, aynı ceket. Üstelik beden, dili birebir aynı. Boy, postür, her şey aynı.
Haklı galiba. Bu kadar tesadüf olmaz.
Hı hı.
Yüzde yüz eminim. Bu adam kurye. Aradığımız katil.
Kuryenin Bülent'le ne işi var?
Anlaşılan Nadir'in silahlarını birlikte çalmışlar.
Yani bir numaralı adamı kuryeyle biri olup Nadir'e ihanet etti. Öyle mi?
Bu aracın plakası okunuyor sanki ha?
Kime ait olduğunu bulabilir misiniz?
Elbette. Ali.
Hemen bakıyorum.
Hadi.
Kurye buldum galiba.
Nasıl?
Plakadan bir adres çıktı. Şimdi bakmaya geldim.
Tek başına mı?
Evet, ne olacak ki?
Ya Nadia, niye tek başına iş yapıyorsun?
Merak etme. Girip bakacağım sadece. Keşif amaçlı buradayım. Baskına gelmedim ki.
Bizi bekle. Adres gönder, geliyoruz hemen, tamam mı?
Kapıya geldim şimdi. Eh, kapatıyorum.
Nadia!
Ne oldu abi?
Allah'ım ya Rabbim ya. Bu Nadia başımıza bela olacak.
Ay hele şükür. Ah. Buyurun.
Yanlış geldim galiba. Adrese bir bakayım.
Siz kime bakmıştınız?
Ee, Murat'a gelmiştim.
Aa, burada Murat diye biri yok.
Tüh. Rahatsız ettim. Kusura bakmayın.
Ee, yok önemli değil, önemli değil. Kim bu ya? Ay! Aman!
Nadia bizi nerede bekliyor?
Rezidansın yakınından alacağız.
Kuryenin evinde bir kız var. Sevgilisi mi asistanı mı bilemedim. Araştıralım.
Zeliha bu. Olamaz.
Nasıl ya? Ne Zeliha'sı?
Allah kahretsin.
Üf. Yetti ama ya. Aa, Tarık?
Ne oldu? Başkasını mı bekliyordun?
Yok canım, senden başka kimi bekleyeceğim?
Mis gibi kokular geliyor.
Gel.
Yine döktürdün değil mi?
E yani yaptık işte bir şeyler.
Hadi yiyelim o zaman, çok acıktım.
Tamam.
Sağ ol.
Hmm. Güzel kızımın elinden bir çorba içeyim. Şöyle mi yaptı çorbayı?
Yok anam, nerede?
Hiç bilmiyorum nasıl yapılır babacığım.
Ama interneti interneti her şeyi biliyorsun. Çorba yapmaya gelince yok. Maşallah yeni nesil gümbür gümbür geliyor vallahi.
Evde kalacak bu, evde.
Ben evde kalacağım ha? Daha neler?
Ha, görürüz. Hadi.
Hadi uşum.
Otur bakalım.
Okul nasıl?
Bugün altı kişiyle kavga ettim.
Aferin be oğlum. Aferin. Zaten biz seni okula bu yüzden gönderiyoruz değil mi oğlum? İnşallah on taneye çıkartırsın çocuğu. Ee, Tekin Efendi. Set nasıl gidiyor? Hı?
Bildiğin gibi baba, işte aynı.
Bana bak. Bir şey mi sıkıldın sen? Hı?
Hı. Yo. Ne oldu ki, niye?
Göz göz oturuyorsun oğlum. Bir kafanı kaldır, bir yüzün gülsün lan.
İyiyim baba ya, bir şey yok, merak etme.
Hep havalar etkiliyor. Bu ara hep kapalı ya ondan.
Ee, Zeliha nerede?
İşte Hüsnü'cüm işte.
Bu saatte mi ya?
Haber peşinde koşuyor kız, ne yapsın? Saati yok bu işin.
Ben kaç gündür yüzünü görmüyorum Zeliş'in. Hı? Bir arayalım bari ya. Sesini duyalım ya. Hı? Hı. Hı. Allah Allah, açmıyor.
Ya işi vardır. Bırakın hadi.
Kayıtta falansa belki.
Ha.
Kızımız meşgul yani. İyi, ne yapalım? Hı. Yalnız çekeceğim kulağını artık. Her gece iş mi olur ya? Ha? Olmaz.